Yaram içeride, yaram içeride, yaram içeride. Karanlık oldu senin, derdim içeride, derdim içeride. Nasıl? Öyle gitsin mi?
Çocuklar, çocuklar.
E geldim, on kere geldim daha. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum, maşallah. Sayın Başkanım, görüyorsunuz nasıl seviyorlar beni. Ha? Ceylan buraya, Ceylan oraya. Efendim ben de, ben de gerçekten sizin sevginize layık olmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Her zaman, her zaman, her zaman bunu her zaman her yerde, gerek toplum içinde, gerek ev halimde, gerek dostlarımla her zaman paylaşıyorum. Allah sizlerin sevgisini sizleri hiçbir zaman başımın üstünden eksik etmesin. Bugün ne hayat yaşıyorsa sanatçılar, tek benim için geçerli değil. Tüm sanatçılar en lüks arabalara, en güzel hayatı yaşıyorsa bunlar sizlerin sayesinde. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Etek sarı sen etekten, sarısan sarısan. Etek sarı sen etekten, ne sarsan sarsan. Kurban olam meydanın karısan karısan. Kurban olam meydanın karısan karısan. Sordum sual ettim kimin can isen, can isen. Sordum sual ettim kimin ne yar isen, yar isen. Ben sormadan dolu gibi dökülür, dökülür. Ben sordukça gözlerinden yaş gelir, yaş gelir.